İnternetten aldığımız Nature Conpact sobamız geldi. Şimdi kurulumunu yapacağız. Evet, sobamız bu. Önce ayaklarını açıyoruz. Evet. Bunları takıyoruz böyle. Bu yanını takıyoruz. Bu yanını takıyoruz. Şimdi üstünü takıyoruz. Bunu takıyoruz. Bunu bu tarafta. Evet, sobayla birlikte borusu 2 metrelik borusu geliyor. Borusu ve halkaları. Biz 2 metrelik tercih ettik. Sonra eldiven veriyor yan sıra. Rüzgarlı havada devrilmemesi için ip gönderilmiş. İki tane de tutuşturma. Çok kalın, çok sağlam. Ayrıyetten burada borunun başı var. Buralardan ip bağlama yerleri var. Bu da boru birleştirme aparatı ve üstündeki çanta çok sağlam. Askılı, hem boyuna hem elinden tutma yeri var. Şimdi eldivenleri söküyoruz. Şimdi bunu takalım. Evet, onu taktık.